Merhaba arkadaşlar, 29. föyden devam ediyoruz. 10. sınıfların coğrafya dersi için hazırlamış olduğumuz bu konumuzda göçleri göreceğiz arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde Türkiye'deki nüfusu görmüştük. Nüfusun yapısal özelliklerini incelemiştik. Nüfus piramitlerini öğrenmiştik. Bugünse yine beşeri coğrafyanın önemli konularından birisi göçü işleyeceğiz. Arkadaşlar, insanlar göçü tarihten günümüze kadar geçen süreç içerisinde sürekli tekrarlamıştır. Peki insanlar bu eylemi niçin yaparlar? Ya da göç nedir? İsterseniz oradan başlayalım. İnsanların yaşadıkları yerleri terk edip başka bir yere gitmesine göç denilir. Yani bulundukları yerleri terk edip yeni yer arama işlemine ne diyoruz biz? Göç diyoruz. Tarihte birçok göç yapıyor demiştik insanlar. Peki göçün nedenleri nelerdir? Biz göç nedenlerini dünya üzerinde yapılan göçleri 4 gruba ayırarak inceliyoruz. Birincisi doğal nedenler. Bazen insanlar doğada meydana gelen fiziki değişimlerden dolayı yerlerini değiştirmek zorunda kalabilirler. Örneğin depremler nedeniyle bu durum gerçekleşebilir veya volkanik faaliyetler oluşursa o bölgeden ayrılmak zorunda kalabilirler. Veya sel, taşkın gibi bazı olaylar meydana gelirse insanlar bulundukları yeri terk etmek zorunda kalır. Veya çığ, heyelan, erozyon, kuraklık ve kıtlık gibi nedenler de insanların bulundukları yeri terk etmesine neden olur. Bir diğer etken ise sosyal nedenlerdir arkadaşlar. Sosyal nedenler. Peki sosyal nedenler ne olabilir? Mesela bir kişinin bulunduğu ya da bir ailenin bulunduğu yerde eğitim yeterli değilse eğitimin iyi olduğu, olanakların gelişmiş olduğu yere göç eder. Veya sağlık, hızlı nüfus artışı ya da güvenlik gibi bir takım sıkıntılar varsa bölgede insanlar daha iyi yerlere yerleşmek isterler. Bu da sosyal nedenleri oluşturur. Bir diğer etken arkadaşlar siyasi nedenlerdir. Siyasi nedenler içerisinde savaşı, mübadeleyi, sınır değişikliklerini veya anlaşmaları sayabiliriz. Evet, son nedenimiz ise ekonomik nedenlerdir. Ekonomik nedenler içerisinde ise en önemlisi Türkiye için özellikle iş imkanıdır. Bunun dışında doğal kaynaklar, geçim sıkıntısı, sanayileşme, tarım alanlarının miras yoluyla bölünmesi ve tarımdan geçinememesi insanların gelir dağılımındaki dengesizlikler bunlara örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. İnsanların yaşadıkları yerleri terk etmesini arkadaşım göçün itici faktörleri ya da göçün itici etkileri diyebiliriz. İnsan yerini değiştiriyorsa, yani yerini değiştirmek zorunda kalıyorsa bu o zaman itici faktördür. İnsanların gittikleri yerleri yerleşmesindeki faktörleri ise ne diyeceğiz? Çekici faktörler diyeceğiz. Öncelikle göçün itici nedenleri üzerinde bir duralım. Mesela doğal afetler. Doğal afet olan yerde insan durmak istemez ve oradan kaçar. Bu göç için o itici bir etken olarak karşımıza çıkar. Veya savaşlar, işsizlik, dini ve siyasi etnik baskılar, güvenlik sorunları, elde edilen gelirin azalması da göçte itici etkiler olarak karşımıza çıkar. Peki çekici faktörler nedir? Göç eden kişinin gittiği yer için kendisinde bulmuş olduğu ya da özellikle önemsediği faktörlerdir. Yani istediği faktörleri bulmasıdır aslında. Daha fazla kazanma isteği bir çekici faktördür. Daha iyi koşullarda çalışma isteği, daha iyi eğitim ve sağlık olanaklarının olması ve daha iyi koşullarda yaşama isteği kişi için çekici birer faktör olarak karşımıza çıkar. Tabii ki tarihten günümüze birçok göç yapılmıştır dedik. Göçlerin birçok nedeni var dedik. Nedenleri gördük. Peki günümüze kadar geçen süreçte ne tür göçler yaptık? Öncelikle tarih öncesi dönemdeki göçlere bir bakalım isterseniz. Aşağıda bir harita verilmiş. Bakın insanlar ne kadar çok yer değiştirmişler. Evet, önce göçün başladığı yere bakalım isterseniz. Arkadaşlar yapılan ilk çalışmalara göre ya da yapılan çalışmalara göre ilk insanlar Doğu Afrika'da ortaya çıkmıştır ve Doğu Afrika'dan birçok bölgeye ne yaptılar? Nüfusları arttıkça göç ettiler. Gerek isterseniz buna işte yeni yerleri bulma isteği veya bulundukları bölgelerdeki itici faktörler bunda etkili olmuştur. Bakın insanlar avcılık ve toplayıcılık yapıyor burada. Özellikle insanların beslenme ihtiyacını bölgede karşılayamamaları göçün temel nedeni olmuştur. Peki günümüze kadar geçen süreç içerisinde günümüzden 100 bin ile 60 bin yıl öncesinde bakın 100 bin ve 60 bin yıl öncesinde ilk insanlar nereye göç ettiler? Bakın Doğu Afrika'dan Orta Doğu'ya, Güneydoğu Asya'ya, Hindistan'a, Çin Halk Cumhuriyeti'ne doğru ne yaptı insanlar? Göç etti. 60 bin ile 50 bin yıl öncesinde ise insanlar Endonezya'ya geldiler. Bundan sonra 40 bin yıl öncesine kadar günümüzden Avrupa kıtasına geldiler. 35 bin ile 25 bin yıl öncesinde Kuzey ve Doğu Asya kıtalarına geldiler. 20 bin ile 10 bin yıl öncesinde Asya kıtasından geçtiler ve Asya kıtasındaki Bering Boğazı o zaman kara halindeydi ve Amerika'ya geçtiler. Buradan da Güney Amerika'ya yollarını almışlardı. Günümüzden 3000 ve 1 milyon 1000 yıl öncesine kadar olan süreçte ise insanlar Güney Pasifik adalarını keşfettiler ve buralarda yerleşmeye başladılar. Tarihte önemli Türk göçleri olarak alacağımız ikinci göçler ise tabii ki Orta Asya'dan Türklerin göç etmesidir. Arkadaşlar Türkler biliyorsunuz belirli nedenlerden dolayı Orta Asya'dan kuzeye, güneye, doğuya ve batıya doğru göç etmiştir. Göç ettikleri tarih için milattan önce 4000 yılından milattan sonra 15. yüzyıla kadar geçen süreç verilmektedir. Sebep için kuraklığın olması, tarıma elverişli arazilerin azalması, otlakların azalması ki bunlar biliyorsunuz hayvancılık ve tarımla geçiniyordu ve nüfus miktarları artıyordu. İnsanlar yerleşme bulamadılar. Yaşam şartlarındaki olanaklarında sıkıntılar görüldü, beslenemediler. Nüfusları da zaten arttığı için mecburen göç etmek zorunda kaldılar. Peki nerelere göç ettiler? Kuzey, Doğu ve Güney Asya'ya, Orta ve Doğu Avrupa'ya ve Balkanlarla Anadolu'ya göç ettiler.
Arkadaşlar 1071 yılında Malazgirt Zaferi ile biliyorsunuz Türkler Anadolu'ya geldiler. Burası çok önemlidir 1071 yılı ama ondan önce arkadaşlar biliyoruz ki kavimler göçü yaşandı. Peki kavimler göçüne bir bakalım isterseniz. Haritada gördüğünüz gibi sürekli bir yer değiştirme söz konusu ırklar içerisinde. Evet, bakalım kavimler göçü 4. yüzyılın sonlarına doğru gerçekleşmiştir. Göçün en önemli özelliği tarihteki en büyük kitlesel göç olmasıdır. Göçün nedenlerine baktığınızda buzulların kuzeye doğru çekilmesi. Şimdi havalar ısındı, Orta Asya'da sıcaklıklar arttı. Kurak iklim özelliğine sahip olan Orta Asya'da otlaklar, meralar ve tarım alanları daraldı. Artan nüfusa bağlı olarak geçim sıkıntısı çıktı. Çin ve Doğu Hunların Batı Hunlara baskı yaparak bölgede bir baskı teşkil etmeleri göçlere neden oldu. Göç yollarına baktığımızda çoğunlukla Türklerin oluşturduğunu görüyoruz. Çünkü hakimiyet bulundukları alanda Türkler hakim oluyordu. Orta Asya'da özellikle. Kuzeye gidenler bakın Sibirya'ya, doğuya gidenler Çin ve Uzak Doğu ülkelerine, güneye gidenler Hindistan, Afganistan, Çin'in güneyine, batıya gidenler ise bir kısmı Hazar Denizi'nin kuzeyinden Avrupa'ya doğru, bir kısmı da Hazar Denizi'nin güneyinden İran, Irak, Suriye, Mısır ve Anadolu'ya doğru ne yaptılar? Göç ettiler. Göçün sonucunda arkadaşlar Batı Hunları Avrupa'ya doğru ilerlerken bazı kavimlerle karşılaştılar. Bu kavimleri Batı Hunlar baskılayarak Avrupa'nın içlerine doğru ne yaptılar? Yönlendirdiler. Saldırıdan kaçan kavimler Roma'ya doğru ilerleyince Roma bu baskılara dayanamadı ve ikiye ayrıldı. Batı Roma'da siyasi birliğin dağılması sonucunda iç çatışmalar, iç kavgalar sonucunda ise birçok Avrupa'nın birçok bölgesine göç etmek zorunda kaldı Batı Romalılar. Bütün bu göç hareketlerinin sonunda Avrupa kıtasında siyasi ve sosyal yapı değişti. Yeni ırklar yeni siyasal yapıları ortaya çıkardı ve yeni bir çağın başlamasına zemin hazırlanmış oldu. Gelelim üçüncüsüne arkadaşlar. Yeni dünyaya da göçler yapılmıştı hatırlarsanız. Özellikle coğrafi keşiflerin beraberinde geleceği bu göçler birçok ülkede siyasi birliklerin de dağılmasına ve zayıflamasına neden oldu. Amerika kıtası ile Okyanusya ya da Avustralya, Yeni Zelanda kıtalarına Avrupalılar tarafından yapılan göçler yeni dünyaya yapılan göçlerdir. Çünkü yeni bulunan yerlere, yeni keşfedilen yerlere yapılmıştır bu göçler. Göç ettikleri tarih 15. yüzyılın sonundan başlayıp 20. yüzyıla kadar devam ediyor. Göç edenler kimler? İngilizler, Fransızlar Kuzey Amerika'ya, İspanyollar ve Portekizler Güney Amerika'ya, İngilizler ve Hollandalılar ise Avustralya ve Yeni Zelanda'yı tercih ediyorlar ve buralara göç ediyorlar. Avrupa kıtasından yapılan göçlerin nedenleri bakın. Siyasi baskılardan kaçmak, dini inanışları özgürce yaşamak, ekonomik sıkıntıdan kurtulmak, kendilerine tanınmayan fırsatların farklı yerlerde tanınacağı düşüncesiyle hareket etmek ve maceraya atılmaktır.
Afrika kıtasından yapılan göçlerin nedeni Amerika'ya yerleşen Avrupalıların geniş tarım alanlarında çalışmak üzere Afrika kıtasında yaşayan insanları köleleştirmek istemesindendir. Gelelim sanayi devriminin neden olduğu göçler. Bakın günümüze kadar sürekli olarak bir göç silsilesi içerisinde insanoğlu. Peki göç ettikleri yerler neresi? Sanayi devrimi İngiltere'de başlıyor biliyorsunuz. Tüm Avrupa ülkelerine kısa bir sürede yayılıyor. Bu nedenle özellikle Avrupa ülkelerinde büyük bir sirkülasyon yaşanıyor. Sanayi devriminden sonra kırsal kesimden fabrikaların bulunduğu kentsel yerlere doğru. Göç ettikleri tarih 18. yüzyıl ile 19. yüzyıl arasında arkadaşlar. Tabii ki göçün nedeni sanayi devrimi sonrasında işçi gücü ya da iş gücü açığı olan yerlere işçi ihtiyacının karşılanması, yani istihdam açığının giderilmesidir. Gelelim mübadele göçlerine arkadaşlar. Bir diğer göçümüz mübadele göçleri. Bakın göçün özelliği ülkeler arasında yapılan anlaşmalara bağlı yapılan göçlerdir bunlar. İsteğe bağlı değildir. Bunlar zorunlu göçlerdir. Halkın, yerel halkın bulundukları bölgeleri karşılıklı olarak yer değiştirmesiyle ilgilidir. Mesela bu daha önce Türkiye-Yunanistan arasında yapılmıştır. Değiş tokuş göçleri olarak söylüyoruz bunu. Lozan Barış Antlaşması ile birlikte 1923'te. Bakın Anadolu'da bulunan Rumlarla 1 milyon 200 bin Rum ile Yunanistan'da bulunan 500 bin Türk ne yaptı? Yer değiştirdi. İstanbul'da bulunan Rumlarla Batı Trakya'da bulunan Türkler bu değişimin dışında tutuluyor arkadaşlar. İstanbul'daki Rumlar burada kalacaklar. Gene Bulgaristan ve Yunanistan arasında bir mübadele göçü oldu. Neuilly Antlaşması ile birlikte 1919'da bakın Bulgaristan'da bulunan Yunanlar 46 bin civarında, Yunanistan'da bulunan Bulgarlar da 123 bin civarında bunlar yer değiştirdiler arkadaşlar. Böylece mübadele göçleri de bu şekilde ne yapıyor? Yer değiştirmelerle gerçekleşiyor. Romanya'da bulunan, bakın Romanya Bulgaristan arasında yapılan bir diğer anlaşma Romanya'da bulunan Bulgarlarla Bulgaristan'da bulunan Rumenler arasında yapılmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim yeni kurulan devletler sonucunda yaşanan göçler. Bakın İsrail'in kuruluşuyla bir yaşanan göçümüz var. 1948'de İsrail Devleti kurulduktan sonra Yahudilerin göç etmesi. Bir de Kosova'nın bağımsızlığıyla yaşanan göçler var. 2008'de bağımsızlığını ilan etti Kosova ve Arnavutluk'tan göçler yaşandı bu bölgeye. Bir diğer göç şekli işçi göçleri arkadaşlar. İşçi göçleri tamamıyla ekonomik nedenlerden dolayı yapılır. İşçi ihtiyacı, iş ihtiyacı olan ülkeler gönderici ülkelerdir. İş verebilen ülkeler gelişmiş ülkeler, alan ülkelerdir. Peki göç alan ülkeler kimler? Dediğimiz gibi gelişmiş, sanayisi gelişmiş, sanayide işçi açığı olan ülkeler Almanya, Fransa, İngiltere, Belçika, Avusturya gibi ülkeler. Peki neden göç alıyorlar? Daha önce de söylediğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nüfusun büyük bir kısmı Avrupa ülkelerinde yitirildi. Çünkü savaş vardı, ciddi bir savaş. İş gücü açığı ortaya çıkınca savaşa girmeyen, gelişmekte olan ülkelerden bizim gibi ülkeler ne yaptılar? Gönderdiler işçilerini.
1950 ile 1960 yılları arasında bir anlaşma yapıldı. Fas, Cezayir, Tunus'tan Fransa'ya gönderildi. Türkiye'den de başta Almanya olmak üzere Hollanda, Fransa, Avusturya gibi ülkelere ne yapıldı? Göç edildi. Ve Hindistan, Pakistan'dan da İngiltere'ye göçler başlamıştır arkadaşlar bu süreçte. Gelelim beyin göçlerine. Beyin göçleri önemli. Özellikle gelişmekte olan ülkeler için çok önemli. Çünkü gelişmekte olan ülkeler besledikleri beyinleri ne yapıyorlar? Gönderiyorlar. Yani bunlar iyi yetişmiş, kalifiye, uzman, yetenekli, yeterli kişiler arkadaşlar. Bu eğitim görmüş kişileri siz 12 yıl eğitiyorsunuz. Üstüne 4-5 yılda üniversite eğitimi veriyorsunuz. Bir de diplomasına yüksek lisans, doktora yazıyorsunuz. Sonra bunları ne yapıyorsunuz? Yetiştirdiğiniz, bu kadar zahmetle yetiştirdiğiniz kişileri yurt dışına gönderiyorsunuz. Yurt dışına giden bu insanlar ne yapıyorlar? Bu bölgelerin daha hızlı kalkınmasını sağlıyorlar. Peki göç alan ülkeler nereleri? Bakın ABD, Kanada, Almanya, Avustralya, Fransa, İngiltere, İsviçre, İsveç, Norveç gibi ülkeler, bunlar gelişmiş ülkeler. İşte gelişmeler üzerinde etkili olan bir diğer faktör için ne diyeceğim o zaman ben? Göç alıyorlar. Ne alıyorlar? Beyin göçü alıyorlar arkadaşlar. Beyin göçü, yani çalışan zihinleri toplayan ülkelerdir bunlar. Peki göç veren ülkeler, bakın dikkat çekicidir. Göç veren ülkeler gelişmekte olan ülkelerdir. Ne yazık ki bunların daha fazla bu tarz insanlara ihtiyacı var fakat gönderiyorlar. Hindistan, Pakistan, Çin, gördüğünüz gibi Filipinler, Cezayir, Tunus gibi ülkeler, işte İran, Nijerya, Orta Asya, Türk Cumhuriyetleri gibi ülkeler. Arkadaşlar Türkiye'de yoğun miktarda beyin göçü veriyoruz ne yazık ki. Göçün sonuçları az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkeler arasındaki bakın gelişmişlik farkı daha çok ne yapar? Artar. Çünkü bunlar üretiyorlar. Vatandaşları oldukları ülkelere, yani gelişmiş ülkelere ne yapıyorlar? Sunuyorlar, hizmet sunuyorlar yaratıcı beyinleriyle. Gelelim mülteci göçlerine. Arkadaşlar mülteci göçleri de önemli, çok çok önemli. Son dönemlerde karşılaştığımız, çok üzerinde durduğumuz ve Suriyelilerin göçleri bunlara örnektir mesela. Mülteci siyasi ve etnik baskılar nedeniyle veya iç karışıklıklar nedeniyle zulüm gören ve zulüm göreceğini düşünen kişilerin bulundukları vatandan özellikle talep ettikleri yerlere, ülkelere gitmeleridir, kabul edilmeleridir. Buna mülteci denir, buna mülteci hakları denir. Mülteci hakları kesindir. Birleşmiş Milletler'le de Avrupa Birliği'nde de aynı şekildedir. Mülteciler eğer siyasi ve etnik yapıdan rahatsızsa bir vatandaş başka bir ülkeye mülteci hakkını kullanarak göç edebilir. Buna kimse karışamaz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde de bu özellikle üzerinde durulan bir konudur. Peki sığınmacı nedir? Sığınmacı mülteciler gibi aynı nedenle ülkelerini terk ederler. Ancak gittiği ülkede sığınma talebi henüz incelemede olan kişilerdir. Bunlara sığınmacı deniliyor. Göçmenler ise daha farklı ekonomik, eğitim ve sosyal nedenlerden dolayı iyi koşullarda yaşamak için başka bir ülkeye giden insanlar. Bunların herhangi bir zorunlu durumu yoktur arkadaşlar.
Bakın önemli, burada da özellikle durulmuş üzerinde mülteci ile göçmen kavramları birbirlerinden farklı. Mülteciler güvenlikleri tehdit altında olduğu için göç ediyorlar ama göçmenler daha iyi bir yaşam için belirli bir zorunluluğu bulunmadan ülkesini terk eden kişilerdir arkadaşlar. Evet, göçlere örnek olarak bazı ülkelerin işte mülteci durumları verilmiş. Bu ülkeler gerçekten iç karışıklığı ve savaş yoğun olarak yaşayan ülkeler. Ruanda, Irak, Somali, Kosova, Bosna Hersek, Burundi, Liberya ve Sierra Leone gibi ülkelerdir. Güncel mülteci göçleri için mesela Suriye'de 2011 yılından beri devam eden yaklaşık 5 milyonu aşkın insan yaşıyor biliyorsunuz Türkiye'de. Suriyelilerden en fazla biz aldık. Bakın Türkiye, Lübnan, Ürdün, Irak, Mısır, Libya gibi ülkelere bu insanlar ne yaptılar? Mülteci göçü yaptılar arkadaşlar. Gelelim doğal afetlerin neden olduğu göçlere. Bunlar genellikle bölge içerisinde meydana gelen doğal afetlerle, yani aniden ortaya çıkan, hızlıca gelişen doğal olaylarla ilgilidir. Birçok olay var. Mesela dünya üzerinde en fazla yaşadığımız doğal afet depremlerdir. Birçok insan depremden dolayı bulunduğu bölgeyi terk etmiştir. Gene volkanik püskürmeler, dünyada birçok volkan var. 600 kadar aktif volkanımız var ve 350 tanesi Büyük Okyanus çevresinde ve bu çevrede bulunan birçok aktif volkan nedeniyle insanlar bu patlamalara şahit olarak bulundukları bölgeleri terk etmek zorunda kalıyorlar. Bir diğer kuraklığın nedeni yavaş yavaş gerçekleşir ama gittikçe kötüleşen koşullar nedeniyle insanlar bölgelerini terk ederler. Bir diğeri sellerin neden olduğu göçlerdir. En son olarak birçok doğal afet, işte çığ gibi, heyelan gibi birçok doğal afeti düşünürsek göçler doğal afetlere bağlı olarak da yapılabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz burada. 29. föyün konusu bitmiştir. Ödev testlerimizi yapıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bir başka derste görüşmek üzere.